Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın içinde bize saldırmayan, yani tatlı mı tatlı koyunlar, melek mi melek tavuklar ve çok çok daha fazlasının olduğu bir dünyada, yani dediğimiz gibi bizle barış halinde yaşayan hayvanların gelip bize saldırması halinde biz Minecraft'ın içinde acaba nasıl hayatta kalabiliriz? Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimler açarsanız çok mutlu oluruz. Neyse şimdi videoya geçiyoruz. Araç tavuğa bak, bize saldırmaya geliyor.
Koş. Saldırıyor mu?
<laughs> Dur bakayım.
Aman aman.
Bana dalmıyor.
Oha!
Çok vuruyor mu?
Bir kalp vuruyor. Sen onunla savaş onunla.
<laughs> Dur dur dur. Oğlum şunun tipine bak.
<chuckles> Lan tavuktan korkacak kadar düştük mü ya?
Bana saldırmaya geliyor. Minnağa bak. Oğlum git. Git.
Gel lan buraya.
Kanka dur bakayım.
Gel lan buraya.
Allah düştük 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 kanka çok vuruyor.
Etini yiyeceğim ben. <chuckles> Çok mu vuruyor?
Al tohum ye. Vallahi barışabiliriz. Lan dur dur. Bu oğlum ne ittiriyorsun beni arkadan, kafanı kıracağım şimdi.
Pardon, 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 pardon.
Bak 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 kanka çok da vuruyor. Dur şamarla şunu, yumruk yumruk.
Ha.
Tamam.
Aha tek yedi. Adaş bir tane daha geliyor.
Lan kaç kaç, köye doğru gel, köye doğru gel.
Kardeşi geliyor, kardeşi. Ulan seni de, seni de ben tokat. Dur geliyorum.
<laughs> Gel gel köye doğru gel.
Adaş ben kardeşini tokatlayacaktım ya.
<laughs> Gel lan gel manyak. Dur bakayım, bak bak bak.
Adaş bak solda düşmanlar var.
Bak bunlar da bize saldırıyor.
Adam yakında varmış.
Lan otlar ok atıyor.
<gasps> Ok atıyor.
Otlar ok atıyor. <laughs> Kaç.
Oha.
Adaş köye gel.
<chuckles>
Köye gel. Kafamızı sokacak bir ev bulalım.
Köylüler saldırıyor mu?
Kanka sakin olan her şey saldırıyor. Bize önceden saldırmayan domuzlar saldırıyor.
Adaş.
Kö köylülere şu an bakmadım.
Ben ev buldum. Oh. Biraz yemek alayım.
Kanka evet benim de karnım aç.
Dur. Gelme.
Karnım aç, karnım aç, karnım aç. Bir tane de odun kır kanka, çabuk. Çabuk eve gir.
Merhabalar.
Bir odun kırıp eve giriyorum. Kırdım, oraya gir. Eve gir.
Adaş yardım et.
Oh, oh kapattım, kapattım.
Giremedim. Oo.
Şöyle. Tamam. Evet, oh tamam, karnımızı doyurduk. Oğlum direkten direktman saldırdı ya bu manyaklar. İyi var ya, son anda kurtulduk ve hava kararıyor bir yandan da. Ben bir tane yatak bulup geliyorum. Adaş yardım etsene. Kanka bilmiyorum, burada köylüler möylüler de saldırabilir çünkü.
Ne demek yardım et? Ne demek yardım et? Yok ben yat yatağımı buldum.
Bakayım. Ha köylüler saldırmıyor.
Spawn point'imi de aldım.
Oh oh.
Saldırmıyor mu? Büyük kul. Adaş ne oldu sana?
Kanka köylüler saldırıyormuş. Şuradan bir saniye ekmeklerimi geri almaya gel. Kanka çok vuruyorlar ama çok vuruyorlar.
Ekmekler nerede ekmekler?
Buralarda bir yerde. Allah dur bana vurma dur. Buralarda bir yerde olmalı, dur bakayım.
Adaş ekmekler yok. Aha burada.
Dur. Nerede benim ekmeklerim?
Yok lan yatak buradaymış. Yatak yatak buradaymış.
Kanka benim ekmeklerim nerede, ekmeklerim? Oğlum köylüler almış ekmekleri.
Aa. He, ulan benim de ekmekler gitti. Domuzcuk yol verir misin?
Senin ekmekler nasıl gitti oğlum? Sen yere mi attın?
Ben de öldüm. Görmedin mi?
Ha pardon.
<chuckles>
Tamam. Yatamazsın, yakında canavarlar var diyor. Tamam tamam. Şeyleri de artık köylüler de canavar olarak sayılıyor. Canavar girme!
Adaş, adaş.
Girme yanına, girme oğlum. Köylü canavar diyorum.
<laughs> Geç oldu.
Yatak çalıp kaçmamız lazım. Bak domuzlar domuzlar. Herkes saldırıyor şu an bize.
Adaş her şey seni kovalıyor. Abo adaş kaç. Ben kaçıyorum.
Lan alamadım yatağı. Lan nerede doğdum?
<chuckles>
Allah! Ulan şu çok alakasız bir yerde doğdum.
Allah.
Ada şimdi normalde bizi saldıran e, yaratıkları biliyorsun.
Gene saldırıyorlar. Test ettim.
Ha öyle mi? Ben de o belki onlar saldırmıyor.
<chuckles> Evet.
Onlar dostumuz olmuştur diyeceğim de yok, onlar da saldırıyorsa. Yeter banam her gece mi?
Adaş.
Ha tamam. Ne oldu? Lan dur dur dur.
Çalamadım ya.
Kanka ben bir tane yatak aldım. Sende var mı? Adaş ben de alamadım.
Adaş ben çok uzakta doğdum.
Adaş.
Yatağınız kırılmış diyor.
Arkana bak.
<laughs> Nerede doğduk oğlum? Allah'tan burada burada bize saldıracak kimse.
Su
Bu ne?
Hayır, sadece ben varım. Gel buraya.
Allah!
Gel buraya.
Tavşanın güzelliğine bak, Allah çok vuruyor.
Tavşan.
Kaç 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 adaş, hayır. Adaş.
Hayır, tavşanı döveceğim ben. Gel lan buraya. Adaş tavşan çok vuruyor. Üç kalp vuruyor adaş.
Diyorum ya diyorum ya diyorum ya. <laughs> Oy.
Adaş neredesin? Beni de bırakma tek.
Adaş bence hiç yaratığın olmayan bir yere gitmemiz lazım. Hiç olmaması lazım hem de. Bak bence en az yaratık nerededir biliyor musun? Gel direkt böyle çıkalım. Ben dedim ki köyün yanında başlasak sanırım daha iyi olur. Hani en azından yemeğimiz olur.
Daha kötü oldu.
Karnımız doyar.
<gasps> Adaş arkadan ok atıyorlar.
Oğlum ama köylüler çok acımasızmış. Ha, atsınlar boş ver. Onlara alışkınız. Ben atların ok atmasına şu an hala şok oldum.
<laughs> At kafası ok mu atar ya?
Neyse.
At kafası seni niye sevmiyor bunlar?
Ya at. Hayır, atın ata ok atması yanlış bir kere. Bu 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 aykırı.
Çok garip.
Sanki bak burada hiç kimse yok gibi. Adaş!
Adaş!
Lan lan doluyor.
Allah ne oluyor oğlum, bunlar da patlıyormuş.
<laughs> Doluyorum.
Bu ne böyle ya? Ben ben şu kuleye çıkacağım.
Adaş ben buzun içine girdim, donuyorum Allah'ım.
Tek yaşayacağım. <laughs> Ya, yardım etmemi ister misin?
<laughs> Hayır hayır hayır.
Aha Adaş ne yaptın?
Kanka kar topu kar topu. Aha dur, kar topumuz var. Oğlum bir şey diyeceğim, biz çok ıssız bir yere geldik yaratıklardan saklanalım diye.
Biz burada nasıl yaşayacağız?
Kanka yemek yok, hiçbir şey yok.
Yemek yok, acıktım.
Tamam hani hayvan yok da hayvan yoksa yemek de yok. Dur.
Adaş bu ne? Adaş bu ne? Burada değişik bir şey var.
Allah. Creeper creeper creeper. Adaş hayır.
Ya.
Ya oğlum.
<laughs> Adaş hiç uyarmıyorsun ya. Hiç uyarmıyorsun ya.
Kartopu atmayı çok severdi bizim adaş. Böyle onun anısına şöyle bir suratıma kartopu çaldım. Tamam güzel.
Adaş bizi burada barınmazlar.
<laughs> Varmadılar zaten.
Burada <laughs> yaşatmayacaklar gibi duruyor.
Gel D P at, D P at. Aa.
Adaş!
Ne oluyor? Nereye düştün gene? Oğlum çok kötü yerlere gidiyoruz ya.
Geldim. Geldim mi? Yanında mıyım? Yanındayım.
Yanımdasın, gel. Gel. Kanka <laughs> kartopu atarak kaçıyorum herkes.
Aman aman. Serseri ne adaş? Oha.
Adaş sağda iglo gördüm. Sağda iglo gördüm, bekle.
Köy mü lan bu, ne bu adaş?
Iglo iglo vallahi köy bulmuşuz lan. Dur dur. Adaş.
Evet evet ben gidiyorum.
Kanka dur ben de gideyim ama bak unutma, köylüler bize hala saldırıyor. Bunlar farklı bir millet, farklı bir ırk ya da artık her neyse. Olabilirler ama gene de saldırıyorlar bize. O yüzden dikkatli olalım. Ah kanka boş boş bir yer buldum ben.
Oğlum sen nereye gittin? Arkamdaydın. Adaş inşallah ben de bulurum. Aha demir buldum adaş. Dört tane demir buldum.
Demir ne alaka lan? O ne alaka?
Şeyi yalan etmişler. Anam köylü var burada. Golemi yalan etmişler kanka.
Nerede?
Ben de çiçekleriyle beraber demirlerini çaldım.
<laughs> Harbi mi?
Anam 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 iki kalp adaş adaş.
Oha köylüler golemi. Oğlum köylüler kendi golemlerini yemişler. Adaş gel böyle. Aa kediler saldırıyor.
Adaş kedi kovalıyor. Kedi kov.
Allah kediler çok hızlı. Kediler çok hızlı.
Oğlum kedi öldü.
Kediler çok hızlı.
<laughs> Adaş ölme. Sakın ölme.
Yok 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 gel. Gel tepeye doğru çıkıyorum. Kanka köylüler çok kızgın. Ben bir şey merak ediyorum. Acaba köylülerle zombiler kapışıyorlar mı?
Yok.
Hadi canım.
Herhalde yok yani.
Adaş. Adaş kediler gene seni ısırıyor. Aa, kaç. Adaş gel yanıma, gel yanıma.
Oğlum her yerde zombi var ya.
Kanka bir tur uyumamız lazım.
Geliyorum.
Gel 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 gel. Yeşillik alana doğru gel.
Yatağın var mı?
Var, iki tane çaldım işte, o yüzden gel diyor.
Oy adeta makinasın adaş. Geldim yeşillik alana.
Gel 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 gel. Ay gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Aa, biraz daha gel arkaya. Ben girdim, ormanın içine girdim. Arkadaki yeşilliğin.
He, saklandın yani.
Evet evet evet. Kanka çabuk kendimizi <laughs> güvenceye almalıyız.
Sabah.
Bir dur uyuyalım. Hem yağmur dinsin hem de şu lan.
Adaş biz yatana kadar lan lan Adaş gene gelmişler lan.
Kanka kır yatağa kaç. Beyazı ben alıyorum, maviyi sen al. Adaş yat. Yat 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 çabuk yat. Adaş uyu. <laughs>
Yattım. Adaş geliyor, tavuk geliyor. İki tane, iki tane.
Aa gördüm. Gördüm.
Adaş.
O uyan. Uyandık.
Uyuyamadım.
Uyandık uyandık. Oh, uyandık uyandık uyandık.
Uyandık mı? Ha iyi. Yatağı kır gide- gidelim.
Oo yağmur dindi, güneş açtı kanka, çok korkuyorum.
Aman tavuk vurma, tavuk vurma. Adaş bize şey lazım, odun lazım. Kılıç yapacağım.
Kılıç mı yapacaksın? Aa demirin mi var?
Evet. Evet.
Oo dur dur dur. Artık savaşma vakti geldi. Değil mi minik tavuk?
Adaş et buldum.
Adaş gel. Neredesin?
Adaş odunun var mı?
Dur dur bir, ta bir tane daha kırayım olacak.
Arkandayım.
Bir tane crafting için gerekli.
Nasıl kıracaksın? Nasıl kıracaksın? Nasıl kıracaksın? Geliyor.
Yırmıkla kırdım kaç.
Kaç.
Yırmık attım. Gel gel gel. Wait, ağacın üstüne gel.
Adaş demirler bende, sen yukarıdasın.
Tamam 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 geliyorum bekle. Hop akıl oyunu yaparak indim hadi bakayım. Al kanka yap kılıçları.
Adaş tavuk geliyor. Gelene kadar koru beni.
Tavuk. Nerede? Yön bu taraf.
Adaş.
Yaptın mı?
Dur yanlış şey attım pardon.
Oğlum kartopu ne? Kanka kıl kılıcımı tavuklar alacak. Oh!
Adaş patlıyor bir şey.
Allah! Tamam tamam.
Oh tavuk eti, tavuk eti, tavuk eti.
Kanka dur yiyecek bir şey lazım. Versene azıcık.
Adaş domuzcuk geliyor. Adaş domuzcuk geldi.
Ya bu kaç kere gelsin ne olacak?
Adaş arkada, arkada, arkada.
Kanka kılıcın var, demir kılıcın var. Gel şimdi gel. İşte neye gidiyoruz biliyor musun? Gel. Artık o köyü geri istila etmeye gidiyoruz. Bize o köyden daşla tüfekle kovdular.
O köyü satın alacağız.
Ama onların işte bak, onların gidip kızdığı, şamarladığı Iron Golem bize kılıç olarak geri döndü. Bu bir efsanenin başlangıcı.
Ya ya.
Su, su, çok soğuk titriyorum. <laughs> Su çok soğuk, su çok soğuk. Gel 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 gel. Adaş gel, köyü istila edeceğiz diyeyim gel. Bak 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 köylülere bak bak.
Geliyorum, geliyorum.
Bak deli, deli köylü tepeye çıkmış kanka, görüyor musun onu?
Köylüleri öldüreceğiz mi?
Evet oğlum köyü istila etmeye geldik zaten, amacımız o.
He pardon.
Gel.
<laughs> Geldim, geldim.
Kanka çok yaklaşma, çok çok vuruyorlar, çok vuruyorlar. Aa kaçıyor. Bak ilk kaçıyor sonra geri dönüp vuruyor kanka, aman dikkat et.
Kaçıyor mu?
Bak Allah çok vurdu.
Adaş bu köy çok değişik.
Tek attı, tek attı, tek attı. Kanka yedi kalp vuruyor kanka, yedi kalp, dikkat et.
Adaş burada büyücü var. Vallahi kaçma lan. Adaş sana geliyor. Adaş öldüm Adaş.
Allah beni de öldürdü.
O seni de öldürdü.
Lan harcadılar bizi.
Allah Allah. Ulan gene başaramadım.
Kanka ben vallahi gene başaramadık. Ben ama şunu öğrenmiş oldum. Ne olursa olsun abi köylüler çok çok güçlüymüş. Demir golemi kullanarak filan hani kılıç mılıç yaptık diye böyle bir şova kalkıştım. Yok abi o da yemedi. Neyse.
Herhalde fake attılar bize.
<laughs> Gençler videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
<chuckles>
Bu videoya yirmi bin like bekliyoruz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bye bye.